Merhabalar, ben ROBOBEARS takımı kaptanı altıncı sınıf öğrencisi Batuhan Günay. Teknofest Eğitim Teknolojileri yarışma kategorisinde dört arkadaşımla beraber hazırlanarak mini sismograf projemizi hayata geçirmeye çalışıyoruz. İlk önce proje konusu ve takım ismi konusunda elemeler yaparak projeye başladık. Yakın zamanda olan depremlerden dolayı aklımıza gelen sismograf fikriyle tasarım çizimleri, modeller yaparak en uygun ürünü üç boyutlu yazıcıyla ürettik. İlk önce Nisa arkadaşımla ben grup halinde parçaları birleştirdik ve bir süre tutarak projemizi oluşturduk. Daha sonra Demir ve Selahattin arkadaşlarımızın yaptığı ürünlerle çalışmaları test ederek karşılaştırdık. Proje aşamalarını böylelikle tamamladık.